Söyleyeyim, hazırlansınlar. Oturabilir miyim?
Tabii.
Ben uzun uzun düşündüm. Ve sana açılmaya karar verdim.
Açılmak? Hangi konuda?
Biliyorum, bu meseleyi ilelebet kapat demiştin. Ama ne zaman seni görsem düşünmeden edemiyorum. Ben bir türlü içimden söküp atamadım sana karşı olan hislerimi. Yıllar geçti. Hala aynı şeyleri hissediyorum. Senden hoşlanıyorum Merve. Hala bir şansım yok mu?
Babamın yanında da yeniden bu yüzden mi çalışmaya başladın? Yani aramızda bir şeyler olacağını umarak.
Hayır. Asla.
Peki. O zaman sorunun cevabını vereyim. 10 sene önce sana ne dediysem aynısı. Bizim aramızda bir şey olamaz Fatih. Üzgünüm. Ben izin verirsen biraz yalnız kalmak istiyorum.
Gel lan buraya.
Ne oluyor?
Ulan sen nasıl benim ablama o gözle bakarsın şerefsiz? Gebertirim lan seni.
İndir elini.
Yürü lan babama gidiyoruz. Yürü, her şeyi anlatacaksın. Yürü.
Dur.
Bir şey olduğu yok ortada zaten. Benimki sadece çocukça bir şeydi. Yıllar önce itiraf ettim ablana duygularımı. O zaman da reddetmişti zaten.
Ulan o zaman ne yemeğe kızın hakkını bulandırıyorsun gerizekalı. Bana bak. Bir daha o kızın etrafında dolaşmayacaksın, anladın mı beni? Konuştuğunda bile başını kaldırmayacaksın. Yoksa kendini İsmet Ali Topçuoğlu'nun karşısında bulursun. Tamam mı?